Kodlu ve Oyuncu'dan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle e, sitemizdeki S Q L açığını kapatacağız. Hemen e, WAMP'ı açın. E, altta gördüğünüz gibi benimki açık. Siz, ve ondan sonra Dreamweaver'ı açın arkadaşlar. E, ilk olarak şöyle bakalım. Login nokta P H P açalım. Siz açma, açmasanız da olur. Ben size bir şey göstereceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. E, arkadaşlar bizim şu anda S Q L açığımız var sitemizde. E, bana Alper abi gösterdi. Kendim şey yapmadım yani. Benim sitede de vardı ilk açtığımda. Benim haberim yoktu ama. Ee, arkadaşlar şu şekilde tırnak içinde or tırnak a şöyle bir daha tırnak eşittir a. Şu şekilde arkadaşlar şu kodu gördüğünüz gibi şifre yerine yazdığınızda otomatik olarak sizin şeyinize, ee, admin panelinize girer. Şeyde de göstereyim hatta. kodlu ve oyuncu nokta com'da da göstereyim. En son sitenin halini buraya atmıştım. Ee, görenler bilir. Login nokta P H P'ye geldiğiniz gibi gördüğünüz gibi şu anda kullanıcı adı yok ama o, o kodu buraya yapıştırdığınızda otomatik olarak buraya girer arkadaşlar. Sitemizin son hali burada. Ee, bakarsınız bakacak olursanız canlı olarak. Ama buranın tasarımı da değişecek. Bilginiz olsun. Ee, şimdi biz ne yapıyoruz? İlk olarak şey yapıyoruz. E, fonksiyon yazacağız. Ama fonksiyonu ben yazmayacağım. Neden? Hemen şöyle diyeyim. Bakın. Şurada fonksiyon var. Bu fonksiyonu ben kendim yazmadım. Yani kendim hazırlasaydım şey yapardım ama kendim yazmadığım için ben tekrar yazmak istemedim açıkçası. Bu kodu bana Alper abi verdi. Yardım etti sağ olsun. Ee, şimdi gördüğünüz gibi güvenlik için bu kod gerekiyor. S T R replace kodu da biraz araştırdım. Bilgim yok. Bilgi, şey söyleyeyim yani onu. Replace e, şu virgülün yerine bu geliyor. Buradaki değerin yerine bu geliyor. Bu de, bu da değişkenmiş. Yani benim çıkardığım şu tırnaktan, mesela tırnak içinde o yazıyoruz ya, bu tırnağı buna çeviriyor. İnternette biraz araştırırsanız zaten kafanızda oturur. Bu trimde budama işlemiymiş. Onu da tam olarak şeyini yap, işlevini bilmiyorum. Bakarsınız arkadaşlar. Ben kendim yazmadığım için direkt otomatik olarak yapıştırdım kodu. Size de veririm şeyde, altta linkini veririm. Ya indirir misiniz ya kopyala yapıştırma yaparsınız artık bilmiyorum. Ben kendi sitemde paylaşacağım, veririm size. Hemen geçelim. Bu kodu fonksiyonların en üstüne yapıştırın arkadaşlar. Yani bu fonksiyonu. Ondan sonra C S kontrol nokta P H P'yi açın. Şuraya arkadaşlar P H P taglerimizle şeyi çağıracağız. Bakın burada şey yok. Ee, fonksiyonlar şey yok. Include diyorsunuz. Şöyle hemen çağıralım.
Include includes slash functions nokta P H P'yi çağır. Çağırdık arkadaşlar. Ondan sonra e, kontrol için ne yapıyoruz? Şu şeyleri, username'i ve password'u kontrol için şu dışlarından parantez içine alıyoruz arkadaşlar. Ve bizim fonksiyonumuzdaki, bakın şuraya gelelim. Fonksiyon şeyindeki dosyasındaki güvenlik şeyini, fonksiyonunu buraya yapıştırıyoruz. Kopyalayın, baş, başlarına yapıştırın. Ee, S S kontrol login sayfasından şeye kontrol amaçlı bir yapılmış sayfa olduğu için burada otomatik olarak kontrol edecek bizim değerimizi. Ona göre bakalım neler olacak, bir deneyelim. Şuradan hemen bir deneme yapalım. Bakın burada benim otomatik şey giriş var da. Ee, şöyle yapalım. Or şöyle tırnak içinde or, ondan sonra tırnak içinde a, sonra bir daha tırnak içinde şöyle a. Bizim S Q L açığımız bu şekilde şey oluyordu. Kullanılıyordu başkaları tarafından. Bakalım giriş yapabilecek miyiz? Gördüğünüz gibi giriş yapamadık. Ee, yönetici girişi Buğra, yani Bugra. Şifre de Bugra'ydı. Girelim buradan. Mevcut sayfalar. Gördüğünüz gibi giriş işlemi tamamlandı. Kodlu ve oyuncudan ee, girmeyi deneyelim. Bakalım giriş yapacak mı? Yapacak çünkü zaten burada şey yapmadık. Dosyasını değiştirmedik. Değiştiririm ben. Gördüğünüz gibi şu kodu arkadaşlar buraya yapıştırıyorum. Bakın giriş yapacak. S Q L açığımız bu idi. Bunu burada kapatmış olduk. Ben şeyde de kapatırım. Ee, bu kodlu ve oyuncu nokta com sayfası şu anda yeniden tasarlanıyor. Güzel bir tasarım yapacağız bir arkadaşla. Ee, o da katılacak YouTube kanalına. Şimdi eğer girmek isterseniz bu şeye, yönetici paneline bakmak isterseniz girin şeye arkadaşlar. Şifre zaten Bugra Bugra. Bakın inceleyin. Ee, zaten bunu silmeniz etmeniz bana bir şey olmayacak. Dosyası zaten şey mevcut, veri tabanı. Anca veri tabanını sileceğiniz zaten, başka bir şey yapamazsınız. Denersiniz, eklersiniz. Gördüğünüz gibi bizim biri eklemiş sağ olsun. Ee, bu kadar arkadaşlar. S Q L açığını kapattık. Ee, iki haftadan beri video atmıyordum. Bayram oldu, denize gittim. Ondan sonra bir şeyler yaptık. Atayım dedim video. Zaten yarın gelecekti bu video aslında. Bugün saat on bir buçukta geldi. Gördüğünüz gibi. S Q L açığını da kapattık. Ee, bundan sonraki video H T A Access ile ilgili olacak. Şu safe link yapımı. Bakalım onlara da.
Bunda sağ olsun Alper abi öğretti. Bana yararı çok oldu. Bakın konu slash yönetim bilişim sistemleri gördüğünüz gibi, ama burada nasıl? Page on sekiz. Bunu düzenleyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda. Ee, abone olmayı unutmayın. Destek olmayı unutmayın bize. Ee, videoları artık diğer arkadaş da dahil olacak. Adı Metin. Bilginiz olsun. Birlikte yürüteceğiz işleri. Zaten şu anda kodlu ve oyuncu nokta com'un şeyini tasarımda onunla yapıyoruz. Kodlayacağız. O daha güzel olacak inşallah. Yavaş yavaş kendimizi geliştireceğiz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Esen kalın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Beğenmeyi unutmayın. Ee, iyi çalışmalar dilerim.